Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yine mutfaktayım. Günlük işler yapıldı. Bugün ne yapayım derken dondurucuya koymak için yumuşacık pamuk gibi lavaş yapıyorum arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. O kadar pratik ve kolay ki herkesin yapabileceği bir tarif. Arkadaşlar, tarifime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Arkadaşlar, ben buraya 15 su bardağı un eledim. Yoğurma kabımın içerisine aldım. Normalde biraz fazla yapmak istedim. Çünkü dondurucuya koyacağım için fazla olsun istedim. Sizlere ölçü vermek adına da su bardağıyla ölçtüm. 15 su bardağı un koydum buraya. Burada bir su bardağı kadar ılık sütümüz var. Daha yumuşak olması için süt koyuyoruz. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Bir pakette kuru mayamız var. Onu Bismillahirrahmanirrahim deyip ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı da kaya tuzumuz var. Onu da ilave ettikten sonra iyice kuruları bir karıştırıyorum. Önce sütümüzü ilave ediyoruz. Burada da 5 su bardağı ılık suyumuz var. Ilık suyumuzu da ilave edip orta yumuşaklıkta, çok sert de olmayacak, çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Ondan sonra artık onu mayalanmaya bırakacağız. Bakalım, 5 su bardağı suyum var ama daha sonra gerekirse tekrar ilave edeceğim ben. Bir 20 dakika kadar dinlendiriyoruz hamurumuzu. Ondan sonra diğer aşamalarını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Önce bir hamurumuzu yoğuralım. Arkadaşlar, hamurum biraz fazla olduğu için yoğuramadım. Taşın üzerinde iyice bir şöyle yoğurmak istedim. Zaten 5 dakika kadar yoğurdum. Hamurumuz pürüzsüz bir kıvama geldi.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hamurumuz şimdi yoğruldu. Bunu bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Mayalı bir hamur olduğu için mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor. Yarım saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra bezelerimizi alacağız. Evet arkadaşlar. Hamurumuz yarım saat kadar bekledi. İyice mayalandı, kabardı. Şimdi bunları küçük küçük bezeler alacağız tavamıza göre. Bezelerini aldıktan sonra arkadaşlar bir kısmını açıp iyice bir 10-15 tane açtıktan sonra pişirip tekrar açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bezelerimizi aldık, hazırladık. Şimdi bunların üzerini kapatıp bir kenara alıyoruz. Bir kısmını da açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde açtım, hepsini masamın üzerine dizdim. Şimdi pişirme zamanı.
Evet arkadaşlar, lavaşlarımızı yaptık. Hepsini bitirdik. Şimdi onları paketleme zamanı. Arkadaşlar 15 bardak, 15 su bardağı un koymuştum ben. Sadece sizlere hani o ölçüde olsun ne kadar çıktığını göstermek amaçlı. Ben şöyle bir toparlayayım. Ne kadar olduğunu sizlere de göstermiş olurum. Bu şekilde. İncecik, yumuşacık oldu arkadaşlar. Önümüz Ramazan. Ramazan ayında canımız istediğinde çıkarır, en azından yeriz diye düşündüm. O yüzden şimdi bunları üçer dörder poşetleyip poşetle dondurucuya atacağım inşallah. Şöyle bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, lavaşlarımızın hepsini bu şekilde paketledim. Şimdi dolaba koyacağım bunları. Allah'ım sağlıkla yedirmeyi nasip etsin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.